Microsoft Excel'de kasa programı nasıl yapılır? Şirketinizin veya bir şirketin gelir giderlerinin raporlanacağı, ne kadar kar elde edeceği ve ne kadar zarar edeceği ve bunun da raporlarda görüneceği bir uygulama yapalım. Öncelikle şöyle bir tablomuz mevcut. Tablomuzda gelir gider hücreleri mevcut. Burada aylık tutarlarımız mevcut. Burada da kasa tutarımız ve biz bunu iki farklı yöntemle yapacağız. Birinci yöntemimiz biraz zor olabilir. İkinci yöntem çok basit bir yöntem. Ve şurada da küçük bir tablomuz var. Ayın hangi gününde ne kadar gelirimiz olmuş, ne kadar giderimiz olmuş bunu gösteren bir tablo var. Mesela burada buraya sekiz yazdığımız anda buradaki gelir giderimiz görünecektir. Buraya yedi yazalım. Hemen veriler değişecektir. Ve bunları sonra gelir giderlerimizi pivot tablo şeklinde de yapacağız. Pivot tablo Excel'de verilerin özetlenmesi için kullanılan bir araçtır. Verileri hızlı bir şekilde manipüle edebilir ve özetleyebilirsiniz. Burada hem gelir hem giderimizi gösteren bir pivot tablomuz mevcut. Şurada ise sadece gelirlerimizi gösteren bir pivot tablomuz mevcut. Burada ise giderleri gösteren bir tablomuz mevcut. Hemen bunları nasıl yapmışız? Şimdi beraber yapalım. Şu tabloyu aşağıya olduğu gibi kopyalayalım. Zaman kaybı olmaması için. Hemen buradaki verilerimizi seçelim. Kontrol C yapıp Kontrol V ile yapıştıralım. Daha sonra buradaki verilerimizi alalım. Şuradaki verilerimizi alalım. Hemen Kontrol C yapalım. Kontrol V ile yapıştıralım. Şuraları da alalım. Buraya yapıştıralım. Buradaki verilerimizi alalım. Tutar kısmına yapıştıralım. Buradaki açıklamaları alalım. Hemen buraya yapıştıralım. Şuradaki yazıları al- alamayız çünkü bunları veri doğrulama ile doğrulamamız gerekiyor. Buradaki tablomuzu da alalım. Kontrol C yapalım. Kontrol V ile yapıştıralım. Hemen buradaki veri doğrulamayı yapalım. Bunu veri menüsünden veri doğrulamaya geliyoruz. Daha sonra açılan pencerede listeyi seçiyoruz. Kaynak kısmına ise gelir, noktalı virgül, gider şeklinde yazıp tamama basıyoruz ve buradaki verilerimizin geldiğini görebiliriz. Hemen yukarıdaki tabloya göre uyarlayalım. Buraya gelir yazalım. Buraya da gelir yazalım. Bir alttaki menüye üç tane gider yazalım. Hemen bunu aşağıya doğru çekelim. Buraya da gelir yazalım. En alttaki kısma da gider yazalım. Şimdi buradaki verilerimizi yaptığımıza göre şimdi hemen formülümüzü yazmaya başlayalım. Hemen formülümüzü yazmaya başlıyoruz. Formülümüz birinci yöntem biraz zor bir yöntem. Yöntemimiz e-topla formülü. E-topla diyoruz.
Formülümüzün içine giriyoruz. Bizden aralığı soruyor. Aralık gelir. F dört tuşuyla sabitliyoruz. Daha sonra iki nokta üst üste ölçütü istiyor. Ölçüt tekrar gelir. Noktalı virgül. Çift tırnak içinde gelir yazıyoruz. Çift tırnağımızı kapatıyoruz. Noktalı virgül. Şimdi ise toplam aralığı soruyor. Toplam aralık burası. F dört tuşuyla sabitleyip parantezimizi kapatıyoruz. Gelir olduğu için eksi yapıyoruz giderden çıkaracağı için. Şimdi aynı formülü buraya da uygulayacağız. Hemen buradan kontrol C yapalım. Kontrol V ile yapıştıralım. Gelir yazan yere gider yazacağız. Gider. Ve parantezi kapatıp Enter'a bastığımız anda buradaki verimiz otomatik olarak gelecektir. Aşağılara uygulamak için mouse'umuz buradayken çift tıklıyoruz ve aşağıya da formülümüz otomatik olarak gelecektir. Bu birinci yöntemdi. Birinci yöntem biraz zor bir yöntem. Şimdi ikinci yöntemi yapalım. İkinci yöntem ise buradaki verileri olduğu gibi buraya yazacağız. Hemen buradan kontrol C yapalım. Kontrol V ile yapıştıralım. Sadece gider olan yerin önüne eksi işareti getirmemiz gerekiyor. Gider olduğu için başına bir eksi getireceğiz. Alttaki de gider olduğu için bir eksi de buraya getireceğiz. Bir altındaki yine gider. Oranın önüne de bir eksi getireceğiz. Altındaki gelir olduğu için hiçbir şey yazmamıza gerek yok. kontrol Z ile geri gelelim. Bunun da önüne bir eksi getireceğiz. Diğeri gelir olduğu için bir şey yapmamıza gerek yok. Diğeri gider olduğu için önüne bir eksi işareti getireceğiz. Ve biz bunu toplamak için e-topla formülünü kullanacağız. Hemen shift eşittir diyelim. Topla formülümüzü yazalım. Şimdi burada toplam gelirimizi bulmak için topla formülünü kullanacağız. Shift eşittir diyoruz. Topla yazıyoruz. Formülümüzün içine giriyoruz. Yukarıdan aşağı doğru seçip parantezimizi kapatıp Enter'a bastığımız anda buradaki sonucu alacağız. Peki bunları aylık günlere nasıl hesaplayabiliriz? Hemen şimdi buradaki tablomuzu yapalım. Şurayı tüm kenarlık olarak seçelim. Giriş menüsünden kenarlık bölümünü seçeceğiz. Tüm kenarlık. Bu formülümüz ise çok e-topla formülü. Hemen formülümüzü yazıyoruz. Çok e-topla diye. Formülümüzün içine giriyoruz. Daha sonra bizden aralık toplamını istiyor. Aralık toplamı burası. Noktalı virgül. Ölçüt aralığı bir. Ölçüt aralığı bir gelir. Noktalı virgül. Aralık toplamını seçip noktalı virgüle basıyoruz. Daha sonra bizden ölçüt aralığı bir istiyor. Ölçüt aralığı bire burayı seçiyoruz. Tekrar noktalı virgül. Ölçüt bir. Ölçüt bir buradaki gelir. Tekrar noktalı virgül. Ay bölümündeki ölçüt aralığı iki. Ölçüt aralığı iki burası. Noktalı virgül. Ölçüt iki. Burayı seçiyoruz ve parantezimizi kapatıp Enter'a basıyoruz ve yüz yirmi beş bin T L gelirimiz olduğunu görebiliriz. Daha sonra buraya yedi yazıyoruz.
Verimizin dinamik olması için tekrardan formülümüz içine giriyoruz. Buradaki yediyi seçip hemen burayı seçip Enter'a basıyoruz. Ve şimdi de giderimizi hesaplayalım. Tekrar çok e-topla diyoruz. Formülümüzün içine giriyoruz. Ölçüt bir ise buradaki gider noktalı virgül. Ölçüt aralığı iki ise burayı seçiyoruz. Noktalı virgül. Ölçüt iki ise buradaki günlerden bir taneyi seçip parantezi kapatıp Enter'a basıyoruz. Ve sonra buradaki tablonun dinamik olması için hemen buradaki veriyi siliyoruz. Hemen buradaki yediyi seçiyoruz ve Enter'a basıyoruz. Ve ayın yedisinde yüz yirmi beş bin T L gelirimiz olmuş, yirmi bin T L giderimiz olmuş. Hemen burayı da şöyle bir biçimlendirelim. Şurayı da bir ortalayalım. Şimdi ayın sekizini kontrol edelim. Geneli seçelim. Burayı da binlik ayraçlarla ayıralım. Ayın sekizinde yüz bin T L gelirimiz olmuş. elli bin T L giderimiz olmuş. Ayın dokuzuna bakalım. dokuzunda da yirmi beş bin T L gelirimiz olmuş. altmış beş bin T L giderimiz olmuş. Peki biz bunları pivot tablo ile nasıl yapabiliriz? Hemen onu da yapalım. Hücremiz buradayken ekle menüsünden pivot tabloyu seçiyoruz ve tablomuz otomatik olarak seçilecektir. Biz yeni bir sayfaya açılmasını istiyorsak yeni sayfa tiki kalması gerekiyor. Ondan sonra tamam tuşuna basıyoruz ve hemen yeni bir sayfa açılacak. Daha sonra buradan hemen menülerimizi seçmeye başlayalım. Yılı buraya seçelim. Türü de buraya seçelim. Ay kısmını buraya seçelim. Gelir gider açıklaması biri buraya seçelim. Gelir gider açıklaması ikiyi buraya seçelim. Daha sonra tutarı buraya seçelim. Ve tablomuz bu şekilde geldi. Hemen bunu binlik ayraçlarla ayıralım. Giriş menüsünden. Ve buradaki gelir gider tablomuz. Hemen buranın ismini de değiştirelim. Sadece gelir tablomuzu oluşturalım. Formülümüz, hücremiz buradayken tekrardan ekle menüsünden pivot tabloya basıyoruz. Ve tekrardan yeni bir sayfamız açılıyor. Verilerimizi eklemeye başlayalım. Yılı buraya seçiyoruz. Türü buraya seçiyoruz. Ayı buraya seçiyoruz sütunlara. Gelir açıklamasını buraya seç, açıklaması ikiyi de buraya seçiyoruz. Tutarları değerlere seçiyoruz ve burada da gelir gider tablomuz geldi. Biz buradan tür menüsünden sadece geliri seçeceğimiz için gelire basıyoruz ve gelirimize ait veriler gelmektedir. Hemen bunu binlik ayraçlara ayıralım. Buradaki tablomuzun ismini gelir tablosu yapalım. Hemen gider tablomuzu da yapalım. Hücremiz buradayken tekrardan ekle menüsünden pivot tabloyu seçiyoruz.
Ve buradan tamama basıyoruz. Açılan sayfada hemen verilerimizi seçmeye başlıyoruz. Yılı filtrelere seçiyoruz. Türü filtrelere seçiyoruz. Gelir gider açıklamasını satıra seçiyoruz. Ayı sütunlara seçiyoruz. Tutarı değerlere seçiyoruz. Ve burada da sadece gideri seçiyoruz. Tamama basıyoruz. Ve bu da bizim gider tablomuz oldu. Hemen buradan da ismini değiştirelim. Gider tablosu. Enter'a basıyoruz. Ve bunu da hemen binlik ayraçlara ayıralım. Evet. Şu anda gider tablomuzda yedinci aya ait olan giderlerimiz yirmi bin T L, sekizinci aya ait olan giderlerimiz elli bin T L, dokuzuncu aya ait olan giderlerimiz altmış beş bin T L, genel toplam giderlerimiz yüz otuz beş bin T L. Şimdi de gelir tablosuna bakacağız. yedinci aya ait olan gelirlerimiz yirmi beş bin T L, sekizinci aya ait olan gelirlerimiz yüz bin T L, dokuzuncu aya ait olan gelirlerimiz yirmi beş bin T L, toplam gelirimiz iki yüz elli bin T L.